Evet efendim, mavi takımı tebrik ediyoruz. Kıran kırana geçen bir mücadele sonucunda iletişim ödülünü kazandılar. Oyun içi tartışmalar vardı ve biliyorsunuz Atakan'la Ogeday'ın atışları esnasında bir kural hatası oldu. Bununla ilgili sosyal medyada da çok büyük tartışmalar oldu. Bunları da konuşacağız diyorum efendim ve oyunla ilgili başlayalım Murat abicim. Neler söylersiniz?
Oyun mu? O G U oyun mu? O G U oyun. Ogedaylı oyun mu? Onu mu diyorsun? Ogeday'ın hani şov yaptığı oyunu mu diyorsun?
Evet.
Vay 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 Furkan dede, ben tabii başka bir şey zannettim de. Yani bu Ogeday, vallahi billahi Furkan dede, bu Ogeday'la ilgili artık ne söyleyeceğimi de şaşırıyorum. Yani adam hani bir Furkan dede kar yağar ya.
Hı hı.
Kar yağarken kar topu oynarsın. O kar topu böyle böyle yavaş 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 böyle büyür, kocaman olur. Kardan adam olur. Havuç takarsın burnuna filan falan, o kardan adamla oynarsın. Adam Survivor başladığı günden beri bir kar tanesi gibi sürekli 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 büyüyor. Yani olacak bir şey değil. Bir de hastalığı da vardı dün gece. Bir ufak tefek hastalığı da vardı. Ona rağmen yine adam şov yaptı. Şimdi bu Ogeday diyorlar ya, Ogeday bazen şunu mu yeniyor, bunu mu yeniyor? Şimdi dün gece kimleri yenmiş Ogeday? Bir realist olup bütün izleyicilerimize gerçekleri gösterelim. Ogeday dün gece kimleri yenmiş? Bakın şimdi. Hilmi Cem'i yenmiş.
Evet.
Hilmi Cem geldi Survivor'a. Hilmi Cem hani inanılmaz bir Hilmi Cem falan deniyor ve çok güçlü bir rakip değil mi Hilmi Cem? Hı hı. Yenmiş mi dün gece?
Yenmiş.
Yenmiş. Atışları mükemmel. İhtiyar kurt. Geliyor, geliyor, geliyor. Her yeri vuruyor. Kim o?
Özgür.
Özgür. Özgür'ü yenmiş mi?
Yenmiş.
Yenmiş. Avatar Atakan. Avatar Atakan'ı iki kere yenmiş mi? Bir kere şahsi yenmiş, bir kere de ikili de yenmiş değil mi? Avatar'ı iki kere yeniyor. Özgür...
Buraya yan- yanlış mı yazılmış burada? Atakan.
Yok sen ona bakma.
Bakmıyorum.
Sen bana bak. O kağıda bakarsan geçmiş olsun.
Sana bak, tamam.
Şimdi bak. İki kere Avatar Atakan'ı yeniyor. Biri tekte, biri çifte. Bir Özgür'ü yeniyor. Bir de Hilmi Cem'i yeniyor. Yani bir artık bir Messi ile Ronaldo kalmış Survivor'da yenmediği bu adamın dün gece. Çünkü hani artık ay onu mu yendi Ogeday, bunu mu yendi diye konuşulacak bir durum yok. Bütün starları yenmiş. Star olarak gözükenleri yenmiş. Kendi star da bir de star olarak gözükenler var. Onları da silip geçmiş. Şimdi bu adam daha ne yapsın? Şimdi ben bir de Atakan kardeşimiz bir oyunu kaybettikten sonra ben arkadaşlardan rica edeyim. Atakan kardeşimizin bir sözü var. Onu bir getirirler mi lütfen rica edeyim. Çok kısa bir şey.
Hemen gelsin. Yönetmenimiz Sercan'dan rica edelim.
Alt yazılı bir şey.
Atakan'ın.
Atamaz atamaz bize geldi attı.
Şaka gibi ya. Ne desem boş. Baksana bir sürü arkadaşım orada.
Adamın artık yani Atakan kardeş sen de yani ne anlatıyorsun bize ya?
Hepsi benim üstümde. Buluşturamadık yani.
Adam hepinizi yenmiş.
Buluşturamadım yani.
Yenmediği kalmamış.
Her zaman olmuyor.
Bütün takımı silip geçmiş sizin o starları. Hepsini yenmiş. Atakan'cığım ne anlatıyorsun bize Allah rızası için? Biz de bunu seyrediyoruz, görüyoruz. Yani onun için bu Ogeday'ı abi bırakın artık, salın. Salın bu adam gitsin. Yani gidecek zaten de hani durduramayacaksınız gibi geliyor bana. Yani hani bir doğal afet olur ya mesela, hani denizce sel geliyor. Değil mi? Tsunami mi deniyor? Tsunami.
Tsunami.
Ha, tsunami. Allah korusun da. Bu artık Ogeday yani zor. Ogeday'ı durdurmanız zor. Yani topunuz gelseniz hikaye. Çünkü zaten gelmişsiniz bak hikaye. Adam hepinizi kırmızı takımın bütün starlarını yenmiş. Daha ne yapacak bu çocuk? Bir de yanında bir kadın var tabii. Aa, o da yani Seda. O da ortalığı yıkıp geçiyor. Bu Ogeday Seda ikilisi.
Bakmayayım yine ben buraya.
Sen bakma.
Bakma, evet.
O da beşte dört yaptı. Ee, Seda, Seda ve Ogeday ikilisi. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Tahinle pekmezi sabah kahvaltısında yersiniz ya. Tahinle pekmezi. Ekmeğin üstüne sürersin istersen. İstersen tek yersin. Ama tahini tek yersen güzeldir, lezzetidir. Pekmezi de tek yersen lezzetidir. Ama içine böyle ikisini karıştıracaksın. Ekmeği de banacaksın. Tahinle pekmez. Ne olursun biliyor musun? Uçarsın.
Bir de hakikisini bulacaksın onu.
Heh, şimdi bu Seda ile Ogeday aynen tahinle pekmez gibi ve kimse de bunlarla baş edemiyor kardeşim.
Heh.
Açık ve net konuşalım. Ha, baş etmeye çalışıyorlar. Ama şu ana kadar baş edeni ben görmedim. Bu yüzden de hani bu yakınıyor ya sevgili Avatar kardeşimiz, işte atamadı atamadı bana attı. Yapma Avatar, etme Avatar, yapma Avatar. Biz yanlış Survivor mu izliyoruz Avatar? Yani biz başka bir şeye mi bakıyoruz? Adamın her yere atıyor ya. Atıyor, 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 atıyor ama filan falan. Onun için de bu Ogeday kardeşimiz ve Seda kardeşimizin ön plana çıktığı maviler dün gece kırmızıları yenerek büyük bir başarı imza attılar. Tebrik ediyorum. Yani diğer tabii ki diğer baktığım zaman e, tabii ki yağmurun da etkisi var. Bu arada yağmur da yani. Yağmur da hakikaten bayağı son günlerde o da iyi yani. Yağmur şiddetli, hani meteoroloji uyarır ya, şiddetli yağmur fırtınası.
Fırtınası.
Yani e, Dominik'te de herhalde öyle bir uyarı geliyordur bazen. Yağmur fırtınası geliyor mavilere, yani mavi taraftan böyle bulutların arasından bir yağmur fırtınası. Süperdi yani dün. Ama tabii ki kırmızıları da şöyle, kırmızıları da kutlayalım. Onlar da çok tabii yani ama kafa kafaya da Yani bir kafa başka kafa.
Aslında kafa kafaya giden bir mücadele tabii yani. Evet, buyurun.
Vallahi Furkan'cığım bence de kafa kafaya giden ve iliklerimize kadar iletişim ödülü hassasiyetini ve heyecanını hissettiren bir oyundu dün akşamki. Ben <clears throat> iki takımı da kutluyorum. Yine bir denklik gördük. Kadınlar sekiz altı bitiyor. Mavilerin e, lehine. Erkekler yine sekiz altı bitiyor. Kırmızılar kazanıyor ve sonra yine kafa kafaya giden inanılmaz çekişmeli bir final seyrediyoruz. Şimdi burada şunu gözlemledim. Dün mavi takımın kadınlarıyla başlayayım. İlk onların başarısıyla e, başladı oyun. Bakın Damla'nın sakatlığında başı çeken baktığımız zaman sadece bir Seda var aslında mavi takımda. Yani Seda e, seviyesinde olan bir yarışmacısı olmayan bir mavi takım diyebiliriz. Çünkü Damla yoktu. Ama diğer kadınlar çok güzel e, sayılarıyla sakat arkadaşlarının yerini doldurdu. Dün bundan bahsetmiştik. Özellikle Yağmur'a bir parantez açmak istiyorum. Hatta sen demiştin ki Damla'nın bir tık acaba Yağmur'a e, fazla değer verilmesinden, fazla derken hani takım arkadaşları belki Damla'ya göstermedikleri o tezahüratı Yağmur'a gösterdikleri için bir tık kırılganlık hissediyor olabilir mi demiştin. Dün ama Yağmur da dedi ki ben de bunu hak etmiyor muyum? Bakın üç sayı alarak takımına gerçekten e, başka bir yere taşıyan bir Yağmur izledik. Seda dört sayı, Ogeday dört sayıyla zaten e, başı çektiler. Ben de Murat abiye katılıyorum. Atakan evet atamadı atamadı kısmı yanlış ama güzel bir Atakan Ogeday mücadelesi vardı oyun boyunca baktığımız zaman. Atakan'ın da yendiği çok kafa isimler var. Onlara da değineyim. Batuhan, Ogeday ve Yasin'i yenerek başlıyor. Dolayısıyla Ogeday e, galibiyetinden sonra bence Atakan finallerde de bunun devam edeceğini düşündü ve onun hayal kırıklığını yaşadı. Çünkü e, Atakan'ı herkes bir tarafa, Ogeday'ı yenmek bir tarafa Atakan için bakıldığı zaman. Güzel mücadeleler izledik. Ee, bir de Gizem'e parantez açmak istiyorum. Şimdi Nagihan da kırmızı takımda yok. Akıbeti de belli değil. Biz henüz bilmiyoruz. Ama e, Aleyna normalde bakıldığında Gizem'den çok daha önde takımının e, sayılarıyla destek olacak takımda bir yarışmacı gibi aslında bak- baktığımız zaman belki ama dün Gizem'den de çok güzel bir performans izledim ve en iyilere çıkan Gizem ve Nefise oldu. Yani aslında o da ben buradayım dedi ve yine dün masada konuştuğumuz bir şey vardı. Sana söylemiştim. Bazı atışlarda e, hafif yani güç eksi yazıyor yarışmacılara. Çok sert atıl- atıldığında eksi yazıyorsa daha güçsüz yarışmacılar kol gücü anlamında bazı oyunlarda avantajlı oluyor diye. Dün akşamki oyunda bunun diyaloğunu yaşadılar ve, ve Gizem'e kim dedi hatırlamıyorum ama narin atışlar sana çok bakıyor dedi. Gizem de evet dedi. Bakın dün Gizem e, kaç sayı aldı? üç yanlış hatırlamıyorsam. Zaten en iyilere çıkmasıyla e, hemen bakıyorum. dört sayı. Gizem'den dört sayı gelmiş. Normalde bu alışık olduğumuz bir durum değil. Ve onlar da kendi aralarında narin atışları seviyorum dedi. Kesinlikle bu oyunlarda da ben buradayım deyip takımında hemen o güçlünün yokluğundaki yeri doldurabilen bir Gizem izledik. Yarışmacıların, takımların daha doğrusu iki takım içinde bir en kafa yarışmacılar hariç alt kadroları ne kadar performans gösterebiliyorsa bence o takım bu maçı kazanıyor. Ama e, finalde gülen mavi takım oldu. Ogeday Seda iletişimi takımlarına kazandırdı diyebiliriz. Tebrik ediyorum. Gerçekten hassas bir oyun, hassas da bir ödül. Ee, yarışmacıların kendi içinde kazandıktan sonra kazanırken e, belli duyarları oldu. Haklılar da bu arada. Daha sonra zaten tartışmalarla alakalı konuşuruz diye düşünüyorum.
Buyurun.
Valla söylenenler e, doğru ama birkaç bir şey eklemem gerekirse. Şimdi dün akşam öne çıkan belli isimler ve belli mücadeleler oldu. <clears throat> Şimdi bunlardan biri Seda ve Gizem. İkisi de takımlarına çok sayı kazandırdı. İkisi de dörder sayı kazandırdı takımlarına. Ee, onların özellikle bayrakta yaptığı mücadele, bayraktan önce yaptığı mücadele, yani üç, üçlü mücadelelerden bahsediyorum. Ee, çok güzeldi. O maçı da Gizem kazanmıştı. İkisi de beşte dörtle bitirdi günü. Bir kere onların mücadelesi çok keyifliydi. Sonra bir Bodrum derbisi. Murat abi de e, bu ismi koymuştu. Yani dün akşam Hilmi Cem ve Poyraz'ın mücadeleleri çok keyifliydi. Hani kazanan kaybeden, bir o kazanıyor bir o kazanıyor ama ikisi de böyle dörtte iki ve takımlarına e, katkı sağladılar. Ve ikisinin böyle aralarındaki diyalog, ikisinin aralarındaki elektrik, birbirlerini tebrik etmeleri gerçekten çok keyifli. E, ikisi de çok sevdiğim yarışmacı. Ama gel gelelim aslında gecenin hikayesi Atakan'la Ogeday arasındaydı. Murat abi de bahsetti zaten. Şimdi Atakan hiç yenilmeden sevgili Batuhan ve Yasin'i yenerek geldi. Ogeday da aynı şekilde Hilmi Cem ve Özgür'ü yenerek geldi. İkisi de kafa kafaya geldi. Ondan sonraki yaptıkları üç maçı da beraber üç maç yaptılar. üç maçta çok ortada ve çok kıyasıydı. İlk maçı Atakan kazandı. İkinci maç birazdan tartışacağız. Berabere diyebileceğimiz bir maç. Üçüncü maç final maçı ve onu da Ogeday kazandı. Yani ben Ogeday mı Atakan mı diye düşünemiyorum. Burada ben ikisini de tebrik ediyorum açık söylemek gerekirse. Yani dün akşamın özelinde Ogeday süperdi, evet, Atakan da süperdi. Yani hakkını vermek istiyorum. Gerçekten dört dörtlük bir mücadeleydi. Üç tane maç diyorum ya yani. Birini Ogeday kazandı, birini Atakan kazandı, birini de berabere diyebiliriz. Yani orada çünkü saliselik bir olay ve hakem kararı var. Ee, ben onu da beraber olarak düşünüyorum ve dolayısıyla da ikisini de tebrik ediyorum. Ya zaten otuz üç tane mücadeleye çıkmışlar. otuz üç mücadele, yani sevgili Murat da söyledi, Murat Ceylan da söyledi. Kadınlar da sekiz altı, erkekler de ters durma sekiz altı ve finalde de üç iki yani harika. Yani ellerine sağlık herkesin, oynayanların, sayı bile vermeyenlerin, yani sayı almayanların da hepsinin de ellerine sağlık diyorum. Çok güzel mücadeleydi ama Atakan Ogeday ekstra süperlerdi.